Arkadaşlar hepinize selamlar. Bu videoda sizlerle beraber nasıl Instagram takipçimizi bir günde yükseltebiliriz? Sizlere bu videoda bunlardan bahsedeceğiz. Sizlere bir günde nasıl 10.000 tane takipçi kazanabileceğinizden de bahsetmeye çalışacağız arkadaşlar. Dilerseniz yavaştan videomuza başlayalım. Şu anda 3297 tane takipçimiz var. Hadi takipçimizi kazan arttıralım. Bugün sizlerle beraber ana sitesini kullanacağız arkadaşlar. Site içerisinde sosyal medya hesaplarımızın tümünü geliştirebiliyoruz ve istediğimiz gibi arkadaşlar hesaplarımızı geliştirebiliyoruz, yükseltebiliyoruz. Site içerisinde iki tane ücretsiz para kazanma kısmı var. Bunları kullanarak arkadaşlar hesaplarımızı geliştirebiliyoruz. O yüzden bizler ana sitesinin linkini açıklamadaki linkler bölümünde koyduk. Siz de linke tıklayarak siteye ulaşabilirsiniz. İlk olarak ücretsiz yol butonuna tıklıyoruz ve buradan siteye kayıt oluyoruz. Kayıt olma ve giriş yapma aşaması asla Instagram hesap bilgimizi girmek zorunda değiliz. Yani şifresiz kayıt olup geri gelip buradan giriş yapabiliyoruz. Gördüğünüz gibi siteye giriş yapmış bulunmaktayız. İsterseniz hızlı bir şekilde başlayalım ve hesabımızı geliştirelim. Öncelikle burada bakın kategori butonu var. Buraya tıklayıp ilk önce bir siparişimizi verelim. Takipçiler, beğeniler, hikaye izlenmeleri, farklı sosyal medya platformları da yer alıyor. YouTube, TikTok tarzında arkadaşlar. Bunları da detaylı bir şekilde inceleyebilirsiniz. Hatta bayağı bir sosyal medya platformu burada mevcutmuş. Ben yukarı çıkıyorum ve Instagram bölümüne geliyorum. Instagram'da Türk takipçi, kadın erkek, garanti, yabancı, yabancı garanti şeklinde farklı seçenekler var. Bunlardan mesela yabancı kısmına tıkladım. Servis bölümüne tıklayıp buradan da servis seçeceğim arkadaşlar. Bizler arkadaşlar buradan değerlendirme ayarı gerekmezse tıklayacağız. Buradan gönderim sadece. Direkt olarak hesabımıza takipçi gönderebiliyoruz bu seçenekte. Geldim Instagram hesabıma. Profil bağlantımı kopyalıyorum ve link bölümüne yapıştırıyorum. Son olarak atmak istediğim takipçi adını buraya gireceğim. Örneğin arkadaşlar mesela bu hesaba 200 tane takipçi göndermek istiyorum. Yazdım 200'ü. Hemen sipariş butonuna tıklayıp siparişimizi şu anda vermiş durumdayız. Artık bu siparişimiz site içerisine gelecektir hesabımıza. Bu sayede kendi hesaplarımızı yükseltebileceğiz. Sizler de istediğiniz gibi hesaplarınızı yükseltebiliyorsunuz ve geliştirebiliyorsunuz. Bu işlemde arkadaşlar bakiye ekle kısmına tıklayabilir ve siteye bakiyenizi ekleyebilirsiniz. İstediğiniz ödeme yöntemini kullanarak bakiyenizi ekleyebiliyorsunuz ve yükseltebiliyorsunuz. Ya da alt kısımda bakın bakiye kazan kısmı mevcut. Burada arkadaşlar görev yaparak bakiye kazanabiliyorsunuz. Mevcut görevler de burada belirtilmekte. Bu birinci yöntem. İkinci yöntemde satış ortaklığı kısmından ücretsiz para kazanabiliyorsunuz. Burada da sitenin bizlere vermiş olduğu bir davet linki var. Bu davet linkini kopyalayıp çevremizdeki insanlara ve arkadaşlarımıza göndermemiz lazım. Ne kadar çok kendi davet linkimizi birini siteye çekip bakiye ekletirsek o kadar bakiye kazanabiliyoruz ve kazandığımız bakiyeyi site içerisinde kullanabiliyoruz. Sipariş bölümüne geldiğimizde verdiğimiz önceki siparişlerimizi kontrol edebiliyoruz ve destek sistemi kısmına geldiğimizde herhangi bir konuda sorun sıkıntı yaşarsak destek alabiliyoruz. Bunlar da sitede aktif. Artık takipçimizin hesabımıza gelmesini bekleyeceğiz ve bakın gelmeye başlamışlar. 3322 tane takipçiye sahip olmuşuz bile. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın.